Herkese merhabalar, ben Psikolog Ömer Paçal. Bu videoda çocukların kendilerine güvenmelerinin bazı alternatif yollarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, doğup büyüdüğümüz evde bize karşı olan tutumlar, bize yöneltilmiş olan sözler, bize karşı olan davranışlar bizim dünyayı algılayış biçimimizi şekillendiriyor. Bunda hemfikiriz. Peki, buradan çıksak ve karşımıza çıkan bütün anne babalara sorsak, çocuğunuzun hangi özelliklere sahip olmasını istersiniz desek, emin olun çoğunluğu özgüvenli olmasını istiyorum cevabını verir. İyi de çocuğun özgüvenli olmasını istiyorken bu noktada yaptığımız bazı hatalar var. Önce bizim çocuğa güveniyor olmamız gerekiyor. Çocuğun kendisine güvenebilmesi için. Güvenilen insan kendine güvenen insan haline gelir. Bu önemli bir nokta. Peki çocuğunuza güvendiğinizi nasıl göstereceksiniz? Öncelikle şu cümle oldukça önemli. Ya ben bir karar alacağım ama sen ne düşünüyorsun? Ya da bir karar almadan önce e, senin fikrin ne? Burada ne yaptık sevgili ebeveynler? Çocuğun fikrini önemsediğimizi gösterdik. Çocuğa bir birey muamelesi yaptık. Çocuğun fikirlerine kıymet verdiğimizi gösterdik. Evet, bu noktada oldukça önemli. Çocuğun fikirlerine önem vermek, çocuğun fikirlerine değerli olduğunu hissettirmek. İkinci nokta nedir? Çocuğun yapamadıklarını değil de yaptıklarına ön plana çıkarmak. Ve bunu yaparken de o yapma gayreti içerisindeki süreci övmek. Çocuk bir şey yapmak ister. Çocuk üç buçuk dört yaşından sonra kendisine güvenmek ister. Çocuk üç buçuk dört yaşından sonra bir şeyler yapabildiğini ebeveynlerine göstermek ister aslına bakarsanız. E bunu yaparken de ev işlerini yapmaya çalışır, sofrayı getirmeye çalışır, tabakları taşımaya çalışır. Bu noktada kendisine ve eşyalara zarar verme riski olmayan sorumlulukları çocuğa vermek ve bunu yaptıktan sonra da ya gerçekten ne kadar da güzel taşıdın, ne kadar da dikkatliydin, denedin ve yaptın cümlesi oldukça önem arz eden bir cümle. Bazı çocuklar denemekten geri duruyor. Ben bunu yapamam, ben bunu başaramam tarzında bazı ifadeler kullanılıyor aslında. İşte çocuk bir şey yapmaya kalkıştığında dur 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 ben yaparım cümlesi aslında ona şöyle bir mesaj olarak gidiyor. Sen beceremezsin, ben senin yerine yaparım.
Böyle bir çocuktan da özgüvenli olmasını beklemek zaten abesle iştigal olurdu. Peki ne yaptık? Çocuğun bir şeyleri yapma gayretinde bulunduğu süreci bu noktada ön plana çıkarttık ve övdük. Bunu yapmak için ne kadar çabaladın, bunu yapmak için ne kadar uğraştığını gördüm cümlesi çocuğa vermiş olabileceğimiz en kıymetli geri dönütlerden bir tanesi sevgili ebeveynler. Peki bir başka yöntemi nedir? Bu noktada senin yapabileceğine güveniyorum. Ya sen bunu tek başına yaparsın. Sen bunun üstesinden gelirsin. Vay canına, sen bunu yapabilecek kadar güçlüsün tarzında geri bildirimlerde bulunmak oldukça önemli. Bu noktada çocuğumuza güvendiğimizi gösterdik. Çocuğumuzun fikirlerini önemsedik. Çocuğumuzun göstermiş olduğu çabayı ön plana çıkardık ve çocuğumuza güvendiğimizi ifade ettik. Bunlar önemli noktalar. Eğer çocuğumuza güvenirsek çocuğumuz da kendisine güvenen bireyler haline gelir. Bu oldukça önemli. Bunun altını çiziyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.